Hepinize merhaba, bugün Fall Guys oynuyoruz. Baykuş karakterimle altmış kişilik. Bildiğiniz gibi Fall Guys çok popüler ve Steam'de otuz sekiz lira. Evet, başlıyoruz. Bakalım oyunda nelerle karşılaşacağız. Aa, başlıyoruz galiba. En önde doğdum. Beni kimse durduramaz. Ama şu sosisliden biraz korkmuyor değilim. Hayır sosisli, sen de düştün. Olmaması lazım. Sosisli sen bir git şuraya. Hop. Lan. Yavaş oğlum. Hayır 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 hayır, oraya girmem lazım. Oraya girmem lazım. Hop. Bay sosis. Aa, sosisli geçti önüme. Hayır. Ve geçtim. Burası gerçekten çok kolay. Soldan giderseniz daima yenersiniz. Çünkü şunlar hem size çarpmaz hem de. Hop. Lan hayır. Bir an şaka yapayım derken yanlışlıkla ölüyordum. Bak, düşme animasyonu güzeldi. Bu oyun eğlenceli ama bir nevi de ben yapamıyorum bunu. Takımı tanıyoruz. Keltoşlar dolu takım. Şunun üstüne çıkarsam kazanırım derken zehirli adam orada. Mavilerden çıktı zehir. Kötü. Bu kötü oldu. Hayır, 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 hayır. Hop. Taba basayım. İsimleri gözükmesin. Bir dakika, bir dakika. Beyler bir de... Lan tuttum seni. Aa, ondan kaçmayı unuttum. Oo, hepiniz buradasınız demek. Selamun aleyküm. Ha, bir dakika, bir dakika. Bizim adamı ısırıyorum. Dostum. Hey hey hey, kaçma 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 kaçma. Lan arkanda. Hah, tamam. O benden kaçmak için Spider-Man mi oldu? Şu takımı ben taşıdığıma yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Bu nasıl bir son ya? Önceki oyunda bir talihsizliğe uğradım. Takımı bildiğiniz ben taşıdım. Gördünüz zaten. Ya böyle ittirmeyin ya. Hey, pingim mi var? Pingim var ve en önde gidiyorum. Şurada bir küçük bir izdiham yaşadı ama ona bakmayın. Burada da var aynı. Bir kalkayım diyorum. Ah, burası açıldı. İzdiham başlasın. Oo, harika bir düşüştü bu. Tamam.
Hop. O nasıl bir düşüştü ya? O nasıl bir geçişti ya? Önceki el garip bir talihsizlik yaşadık ama devam ediyorum. Bak. Helal olsun lan. Beni sırtlatmadı, görüyor musunuz? Bir dakika, başım döndü, başım döndü, başım döndü. Çok güzel emoji değil mi? Bir dakika, bir dakika, bana gelmeyin. Hayır, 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 ısırıldım. Ama yanlışlıkla birini ısırmak nasıl bir şey olsa gerek? Bir dakika. Hey sen. Öptün onu. Helalsin. Bu oyun tahmin oyunu. Ekranda bir meyveler çıkıyor ve onları şu ek- büyük ekranda çıkan. Neyse boşverin. Kiraz, kiraz, portakal, portakal, portakal. Portakal, kiraz, kiraz, portakal. Neyse şu kiraz, şu portakal. İlk başta iki meyveyle başlıyorsunuz. Portakal, kiraz, portakal, kiraz, portakal, kiraz, portakal, kiraz, portakal, kiraz. Aa, portakal. Burada. Hey, ne haber? İkimiz de kuşuz ama birimiz beyaz. Bir dakika, bir dakika. Üzüm, portakal, üzüm, portakal. Kafam karıştı. Üzüm. No, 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 no. Üzüm, portakal. Tamam, aklımda tuttum. Üzüm, portakal, portakal. Ah, buraydı. Çaktırmayın. Bilmiyordum. Tamamen bunların gittiği yöne gittim. Ee, kiraz, üzüm, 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 kiraz, üzüm, üzüm. Kiraz, üzüm, karpuz, kiraz, üzüm, karpuz, kiraz, üzüm, karpuz, kiraz, üzüm, karpuz. He, orası da zaten üzümmüş. Beni neden riske attırdınız? Kazandık. Good. Sadece peki neden biri düştü? Futbol oyunlarını hiç beceremiyorum yalnız. Hop. Bu oyunda tek kaleci olmak iyi. Çünkü kalede savunuyorsunuz. Hayır, hayır, hayır. Hayır küçük keltoş. Tek kal. Adam nasıl gol attı? Hile mi lan o? Neden ben futbol oyunlarında bizim takım kaybeder ki? Anlamıyorum. Topa atlayacaksınız adamların. Hayır. Hayır, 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 hayır. Herkes savunmaya çekildi. Kimse dışarı çıkmıyor ve ben dahil. Çünkü topların hepsi bizim burada.
Ya çok kötü ya. Top süremiyoruz ki. Ya sen niye topu atıyorsun? Galiba bu elde de yenildik. Hey. Al al al, ben de gireyim, al bir ben. Aa, basketbol. Hadi el birliğiyle bu beş puan. Bunu atmamız lazım. Peki kırk saniyede dokuz el çevirmemiz yok mu? Aa, düşüyor. Dostum sen nasıl kalecisin? Hop bak böyle olacaksınız kaleci. Al al al, atıyorum al. Kendimi de aşağı atıyorum. Al al. Bu yazıyı neden hep ben görmeliyim? Ve videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. İkinci bölüm de gelecek ama winli gelecek. Hiç olamadık birinci ama olacağız. Evet, şu sosisli kıyafetiyle bir dahakine. Hepinize görüşürüz. Bay bay.